Merhaba arkadaşlar, Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz'in rol aldığı Seni Çok Bekledim dizisinin bugün ilk tanıtımı yayınlanacak. Star TV'de yakında yayınlanacak olan dizinin tanıtımından görüntüler canlı canlı videomda yayınlanacak arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.